Gençlikle alakalı soruyorsak bir melankolik var, melankolizm var. Böyle epey bir hüzünlenme var ve intihar seviyeleri çok artıyor. Bunun sebepleri de bizce malum ama siz bir intihar vakasıyla karşı karşıya gelseniz, intihar etmek üzere olan bir genç ile son böyle bir görüşme imkanınız olursa ona ne nasihat verirdiniz hocam, ne tavsiye verirdiniz? Onu o köprüden nasıl kurtaracak cümleleri sarf ederdiniz? Onu çok merak ediyoruz çünkü çok vakalar geliyor kulağımıza. Bu hem üzüyor hem de bize de bir metot göstermenize bir sebep olabilir diye düşünüyoruz.
İnsan bir sevinç, bin hüzünden ibaret. Evvela insan tanımaya onu çağırırım. Bu dünya bir imtihan yeri. Belasız, musibetsiz bir dünya aramak, çilesiz bir dünyanın peşinde koşmak, ebediyen çilelere mahkum olmak demek.
Evet.
Birisi neden intihara gider, neden hayatına kasteder? Dayanamıyordur acılara, ızdıraplara. Allah Teala bizim önümüze peygamberleri koyuyor. İnsan peygamber gönderiyor bize. Hazreti Hud Aleyhisselam'a bakıyorsun. Yalnız başına direnen bir peygamber. Bir millet karşısında duruyor. Yani bu kardeşim intihara gidiyor. Hazreti Hud'un yalnızlığından daha mı yalnız? Öte taraftan Hazreti Lut Aleyhisselam'a bakıyorsun. Hanımı ona ihanet ediyor. Bütün bir millet ihanet ediyor. Hanımı o ahlaksızlığın bizzat propagandisti olmuş, destekçisi olmuş. İçeriden peygamberi vurmuşlar. Hazreti Nuh Aleyhisselam oğlunu kaybetmiş. Kâle ya Nuhu innehu leyse min ehlik. Hanımı yine asiler kadrosunda. Böyle bir peygamber bu mücadeleyi tam 950 yıl sürdürüyor. Yürek Allah'a bağlı olunca, Müslüman Allah'ın adamı olduğunu düşününce, buna inanınca o zaman ateşlerin içerisinde de cennette yaşıyor. Yani Cenab-ı Hak sizi bir cennetin içine alıyor. Etrafınız yanıyor, kül oluyor. Ama siz ateşten denizleri mumdan gemilerle Allahu Ekber diyerek yanmadan aşıyorsunuz, gidiyorsunuz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın limanına ulaşıyorsunuz. O kardeşimi kaldır başını, yerini, yurdunu, Mekke-i Mükerreme'yi kaybeden, Taif'te taşlanan, Bedir'e gidince yine bırakılmayan, Medine'ye gidince yine peşi bırakılmayan.